Evet derin bugün seninle birlikte İnanılmaz Çok güzel bir şey yapacağız Yolda her yerde Başına bir şey gelirse ne yapman gerekiyor bunu Birinci kuralımız geliyor derin Kaç bu sefer Şu kafana yersin ha Okuldasın sırtında çanta var gibi düşün <laughs> Okula kaçak bir insan girmiş Şimdi adam geliyor böyle yapıyor Merhaba güzellik çantanı taşıyabilir miyim? Taşıyorum ya, ne taşı? Mal mısın sen? 3, 2, 1, kayıt. Merhaba güzellik çantanı taşıyayım mı? Taşı. Ne yapıyorsun lan? Ya? Ne yapıyorsun oğlum? Lan bak dayağı yiyecen ha. Adamı niye öpüyorsun? Lan derin bak ayağından tutarım. Ağzına... <laughs> Merhaba güzellik çantanı taşıyabilir miyim? Taşı. Kanser edeceğim ben ha. Oğlum mal mısın? Üçüncü, ikinci kural. Kaçıncı kural? Allah belanı vermesin. Alışveriş merkezindesin. Evet. Kıyafet reyonundasın, kıyafet seçiyorsun. Kıyafetlere bak, bura kıyafet. Şunu görmüşüm. Şu hanımefendi, size göre çok güzel bir ürünümüz var. İster misiniz? İsteriz. İster misiniz hanımefendi? Ooo teşekkürler. Alayım mı ben Ne o, teşekkürler. Ya şimdi sen gideceksin, kıyafet bakarken adamın biri gelecek. Hanımefendi Sen de böyle yapacaksın. Oo.